Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft APK indirilir, içinde bütün kilitler açık. Bekleyin. Koyayım. Arkadaşlar bayağı çekmiyordum video. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft'a bir girelim. Bütün kilitler açık. Bütün kilitler açık arkadaşlar. Bütün kilitler açık. Yani hani Minecraft'ta kılıç falan almaya çalışıyorsunuz, alamazsınız. Hani alamazsınız, onlar filan da alınıyor. Her şey alınıyor. Bakın, oyna diyelim direkt. Dünya. Ben şöyle bekleyin. Yükleniyor. Bekleyin, interneti açacağım. Açtım, bakayım yüklenecek mi? Kaynak paketleri. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bir daha gireceğim. Açılsın. Lan. Hemen arkadaşlar. Hemen bir daha var. Kaynak paketleri, arazi oluşturuluyor arkadaşlar. Kapatmayın videoyu.
Ne araziymiş amına ya. Sol. Kaynaklar yükleniyor, yükleniyor. Lan böyle değil de giriyor. Heh, girdi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın her şey kılıçlar. Bakın her şey bedava alınabiliyor. Bakın mesela şuradan şeyimi elmas yapayım. Elmas yapacağım. Ben elmas yapıyorum. Gördüğünüz gibi her şey bedava alınıyor. Elmas, ekmek, her şey bedava. Böyle her şey var. Ben TNT'yi bulamadım burada nedense arkadaşlar. He, bak buradaymış TNT. TNT'yi patlatalım. He, evet arkadaşlar, şimdi nasıl yükleneceğiz? Nasıl yükleyeceğiz? Ona geçeceğiz. İlk önce buradan Google'a girin. Chrome'a girmeyin, orada yok çünkü. Yani Google'a girin. Buraya yazın ki Minecraft Pocket Edition yazın. APK Minecraft Pocket Edition APK yazın. Buradan en üsttekine tıklayın. Minecraft Pocket Edition Full APK arşivleri Android olun kulüp. Bu var ya, bakın salladığım yer. Buraya tıklayın. Buradan gelin aşağı. Oyuna devam yazıyor. Buna tıklayın. Buradan aşağı gelin, aşağı gelin. Bak, burası önemli. Buradan alttakilerin hiçbirine basmayın. Şuna basın. Beta Minecraft. Buna basın. Bastınız mı? Sonra böyle bir şey gelecek. Burada bekliyorsunuz 7 saniye, 8 saniye. Sonra burada APK indir çıkıyor. Ona basın.
Burada da bekleyin. Direkt tıklamayın üstüne. APK dosyasını indir yazdı. Şimdi ayrılmayın sayfadan. Yani arkadaşlar burada telefon numarasını girmeyeceksin. Bekle. Hani o kameraman olduğu yer var ya. Ona çekeyim. Bakın burada bir tane şey var. Çarp. Bir tane işaret var burada. Buna tıklayın. Burada var ya şu işaret buradaki. O işarete tıklayın. Tıkladık gördüğünüz gibi. Şimdi buradan alta gelin. Buradan başlıyor. Altı gelin. Burada şöyle bir işaret var. Burada böyle indir işareti var. Buna bu. Ona tıklayın. Ve burada. Burada şuna tıklayın. Şuna. Şuna tıklayın. Tıkladık ve bekleyin. Bak ben bu dosyayı indirdiğim için bana böyle dedi. Siz şuraya basın. Şuraya basın. İndirmek istiyor musunuz? Emin misin yazacak. Buradan indir yazacak burada sizde. Buraya indire basacaksınız. Bakın basayım hatta. Basın indire. Bakın iniyor gördüğünüz gibi. Böyle böyle sonra rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar size kanalımı göstereyim. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. İsmim bu. Toprak Polat kanalım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü video çektim. Gördüğünüz gibi videolar. Videolarım bunlar. Buradan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Burada zaten çıkacak abone olma butonu. Hepinize görüşürüz. Ciao.